Herkese merhabalar, ben Doğukan. Bu videomda Samsung Galaxy S23 ile iPhone 15 Pro'nun aşırı detaylı kamera kıyaslamasını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu video sadece kamera kıyaslaması olacak. Eğer komple bir kıyaslamayı merak ediyorsanız şimdiden abone olup takipte kalabilirsiniz. İkisinin de fiyatından başlamak istiyorum. Güncel olarak iPhone 15 Pro'nun 128 GB olan versiyonu yaklaşık olarak 68.000 lirayken S23'ün 256 olan versiyonu ise yaklaşık olarak 29.000 lira olduğunu görüyoruz. S23'ü 256 olarak saymamın nedeni ise 128 GB olan versiyonda UFS 3.1, 256 GB olan versiyonda ise UFS 4.0 kullanılıyor. UFS 4.0 ile 3.1 arasında bayağı bir fark var. Yalnız fiyat olarak ikisinin arasında fark olmadığı için S23 almak istiyorsanız alınabilir en mantıklı seçenek 256 GB olan versiyon olacak. O yüzden de ben 256 GB olan versiyonu seçtim. iPhone'da ise böyle bir fark bulunmuyor. Her hafızasında aynı depolama çipini kullanıyor. Bu iki telefonu kıyaslama nedenim ise iPhone 15 Pro gerçekten araya 39.000 liralık bir fark koyup koyamadığını test etmek. Önce teknik özelliklerden başlayıp daha sonra fotoğraf ve video örneklerine hep birlikte bakacağız. Bu videonun sonunda kararı siz verip lütfen yorumlarda fikrinizi belirtin. Her iki telefonun arkalarına baktığımızda kurulumların aynı olduğunu görüyoruz. Yani bir ana kamera, bir geniş açı kamerası ve bir tane telefoto kamera. iPhone'da f1.78 açıklığında 48 megapiksel bir ana kamera bulunurken Samsung'da ise f1.8 açıklığında 50 megapiksel bir kamera görüyoruz. Yalnız burada önemli bir fark var. Bu ise sensörlerin piksel boyutu. Piksel boyutu doğrudan sensörün büyüklüğüyle alakalı bir durum. Piksel boyutu ne kadar büyükse sensör o kadar büyük. Dolayısıyla sensör fazlasıyla ışık alıyor ve ISO'ya daha az gereksinim duyuyor. Gördüğünüz gibi çözünürlük her şey değil. Piksel boyutu ise fazlasıyla önemli bir kriter bizim için. iPhone 15 Pro'da 48 megapikselle 1.22 mikrometre olan sensör piksel bindirimi özelliği sayesinde 12 megapiksel fotoğraflarda 2.44 mikrometreye çıkabiliyor. S23'te ise 50 megapikselle 1 mikrometre olan sensör yine bu özellik sayesinde 12 megapiksel fotoğraflarda ise 2 mikrometreye çıkabiliyor. Yazılım ve görüntü işleme işlemcisini göz ardı ettiğimizde iPhone 15 Pro'nun S23'ün ana kamerasından daha fazla ışık alabildiğini bu sayede anlayabiliriz. iPhone 15 Pro'nun hem sensörü daha büyük hem de diyaframı nispeten daha açık. Samsung'un odak uzaklığı 23 mm iken iPhone 15 Pro'nun ise 24 mm. Yani Samsung S23 iPhone 15 Pro'dan bir tık daha geniş alan bize sunabiliyor. iPhone 15 Pro'da 24 mm odak uzaklığının yanında 28 ve 35 mm'lik farklı odak uzaklıkları bize sunuyor. Yalnız bunu yazılımsal yakınlaştırma ile bize sağlayabiliyor. iPhone 15 Pro varsayılan olarak 24 megapiksel fotoğraflar çekebiliyor. Bu sayede yüksek çözünürlük sayesinde fotoğrafa yakınlaşsanız bile görüntü çok fazla bozulmuyor. Görüntünün bozulmamasının yanı sıra dinamik aralık ise yine yüksek kalabiliyor. Düşük ışıklı ortamlarda ise gece modu devreye girerek fotoğrafları 12 megapiksel olarak çekebiliyor. Aynı zamanda portre fotoğraf, makro fotoğraf, flashlı fotoğraf gibi diğer fotoğraf modlarında ise yine bu çözünürlük 12 megapikselde kalıyor. 24 megapiksel modu ise sadece ana kamerada ve varsayılan modda çalışabiliyor. iPhone 15 Pro'da fotoğrafları 12 megapiksel, 24 megapiksel ve 48 megapiksel olarak çekebilirken Samsung'da ise sadece 12 megapiksel ve 50 megapiksel olarak fotoğrafları çekebiliyoruz. iPhone 15 Pro'da 48 megapikselle bile HEIF desteğini görebiliyoruz. Bu sayede boyutları düşük olmasına rağmen 48 megapiksel fotoğraflar çekebiliyoruz ve bu fotoğraflara yakınlaştığımız zaman bile ayrıntılar fazlasıyla iyi.
iPhone 15 Pro'da 48 megapiksel modunda dinamik aralık normal çekime kıyasla düşse de yine de çalışıyor. Ancak S23'ün 50 megapiksel modunda bırakın dinamik aralığı, renk doğruluğu bile tutmuyor. Sanki farklı bir kamerayla çekiyormuşuz gibi hissediyoruz. Fotoğraf örneklerini zaten bunu göreceksiniz. Renkler gerçekten çok kötü. O yüzden ben bu modu kullanmıyorum. Fotoğraflardaki netlik ise kesinlikle iPhone 15 Pro'daki kadar iyi değil. Bazı durumlarda 12 megapiksel çekilen fotoğraflar 50 megapikselden daha net olabiliyor. Bu durum iPhone 15 Pro'da bulunmuyor. Her şey beklenildiği gibi ve renk doğruluğu mevcut. Samsung'da bu sorun bence acilen düzeltilmesi gerekiyor. Yani bu durum Samsung markasına yakışmıyor. iPhone 15 Pro'da 24 megapiksel çekilen fotoğraflar aynı zamanda sıfır deklanşör gecikmesiyle bize sunulabiliyor. Siz bazı yerlerde bunu ZSL olarak görebilirsiniz. iPhone 15 Pro'nun ana kamerası Sony IMX803 olarak karşımıza çıkarken Samsung'un ise Samsung GN5 olarak karşımıza çıkıyor. Her iki telefonda bir önceki modellerinde bulunan sensör ve diyaframlarını kullanıyor. Geliştirmeleri ise görüntü sinyal işlemcisi güçlendirmesi ve yazılım olarak söyleyebiliriz. Ben şahsen Samsung tarafında donanımsal olarak da güncelleme beklerdim. iPhone 14 Pro'nun ana kamerası zaten büyük olduğu için iPhone 15 Pro için bir yorum yapmak istemiyorum. Her iki telefonda portre fotoğraf çekimleri fazlasıyla başarılı ve kenar algılamaları ise iyi çalışıyor. Her iki telefonlara fotoğrafları çektikten sonra daha sonradan portre fotoğraf yapabiliyorsunuz. Yani bu efekti sonradan değiştirmeniz mümkün. Her iki telefonlara bu efektin gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Her iki telefonda RAW fotoğraf çekebiliyor. Samsung'da bu değerler 12 ila 50 iken iPhone 15 Pro'da ise bu değerler 12 ila 48 olarak karşımıza çıkıyor. iPhone olan bir sıkıntıdan bahsedeceğim. iPhone 15 Pro'nun ana kamerası kesinlikle yakın odaklama yapamıyor. Objeye en ufak bir yakınlaşma yaptığınızda hemen geniş açı kamerasına geçip makro fotoğraf çekmeye çalışıyor. Ama geniş açı kamerası ana kamerası kadar güçlü olmadığı için bu durum düşük ışıklı ortamlarda size sıkıntı yaratabiliyor. S23 ise ana kamerasıyla fazlasıyla yakın odak yapabiliyor. Yani size mesafe olarak söylemem gerekirse iPhone 15 Pro 30 cm, S23 ise yaklaşık olarak 10 cm odak yapabiliyor. Bu durum bütün iPhone'larda mevcut, nedenini ise bilmiyorum. iPhone'da olan bir diğer sorun ise fotoğrafların ön izlemesindeki olan görüntü ile çektikten sonra görüntünün birbirini kesinlikle tutmaması. Çekmeden önce fotoğraflar fazlasıyla parlak, canlı ve net iken çektikten sonra ise bu görüntüler değişiyor. Renkler fazlasıyla soluyor ve netlik kayboluyor. Bu sorun test ettiğim iPhone 12 Pro Max, 13, 14, 14 Pro, 14 Pro Max ve bu şu anki test ettiğim 15 Pro'da mevcut. Belki düzelir diye umut ediyorum ancak iPhone 12 serisinden beri olan bu durumu hala çözemedikleri için zannetmiyorum. Buradan geniş açı kameralarına geçelim. Her iki telefonlara f2.2 açıklığında 12 megapiksel bir geniş açı kamera sunuyor. iPhone'daki sensör Sony IMX 633 iken Samsung'da ise bu IMX 564 olarak karşımıza çıkıyor. Her iki sensörün de piksel boyutu 1.4 mikrometre. Yani buradan yola çıkarak yine yazılım ve görüntü işleme işlemcisini göz ardı ettiğimizde her iki sensörün de yaklaşık olarak eşit ışık aldığını söyleyebiliriz. Her iki kameranın odak uzaklığı 13 mm, yani her ikisi de aynı geniş açıyı görüyor diyebiliriz. Bu özelliğe kadar aynı gitseler de iPhone 15 Pro burada bir fark koyabiliyor. O ise otomatik odaklama özelliği. Bu sayede makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu sayede iPhone 15 Pro'da bulunan yakın odak yapamama sorununu geniş açı kamerasının odak yapabilmesiyle çözebiliyor diyebiliriz. Ancak sonuçlar yine ana kamerasındaki kadar kaliteli değil. Şimdi ise arka tarafındaki son kamera olan 3x telefoto kameralara geçelim.
iPhone 15 Pro f2.8 açıklığında 12 megapiksel Sony IMX713 kullanırken Samsung ise f2.4 açıklığında 10 megapiksel S5 K3 K1 sensörünü kullanıyor. iPhone 15 Pro'nun telefoto kamerası 77 mm odak uzaklığına sahipken Samsung ise 69 mm odak uzaklığı bize sunuyor. Yani buradan anlayacağımız iPhone 15 Pro'nun telefoto kamerası Samsung'a göre daha fazla yakınlaşıyor. Samsung'da bulunan 69 mm olan değeri Samsung'da bulunan 69 mm 23'e böldüğümüzde 3 elde ediyoruz. Yani Samsung gerçek anlamda 3x yakınlaştırma sağlarken iPhone'da 77 mm 24'e böldüğümüzde yaklaşık olarak 3.2 elde ediyoruz. Yani iPhone 15 Pro gerçek anlamda 3.2x yakınlaştırma bize sağlıyor. Samsung maksimum olarak 30x dijital yakınlaştırma sağlarken iPhone ise maksimum 15x dijital yakınlaştırma sağlıyor. Kameralarda son olarak ön taraftaki selfie kamerasına geçelim. iPhone 15 Pro'da f1.9 açıklığında 12 megapiksel Sony IMX714 kullanırken Samsung'da ise f2.2 açıklığında 12 megapiksel Samsung S5 K3 LU adlı bir sensörü karşılıyor. Samsung gerçekten değişik isimlendirmeler yapıyor sensörle ilgili. Buradan anlayacağımız yine yazılım ve görüntü sinyal işlemcisini göz ardı ettiğimizde iPhone 15 Pro'nun ön kamerasının Samsung'dan bir tık daha fazla ışık alabildiğini söyleyebiliriz. Ancak Samsung'un ön kamerası ise 1.12 mikrometre piksel boyutunda, yani diyaframdan kaybettiği ışığı piksel boyutundan bir kısmını kazanıyor diyebiliriz. Her iki telefonun ön kamerası otomatik odaklama yapabiliyor. Bunu da şundan dolayı söyledim. Piyasada hala yüksek fiyatlı satılan iPhone 13 otomatik odaklama yapamıyor. Samsung'un ön kamerası 25 mm odak uzaklığı bize sunarken iPhone ise 23 mm odak uzaklığı bize sunabiliyor. Yani iPhone 15 Pro Samsung'a göre ön kamerada daha geniş bir açı bize sunabiliyor. Kamera teknik özellik kısmında son olarak şunu da belirteyim. Her iki telefonun ana kamerasında ve 3x telefoto kameralarında optik görüntü sabitleme bulunuyor. Bu sayede görüntülerdeki olan titreşimleri en aza indirebilirsiniz. Sadece iPhone 15 Pro'nun ana kamerasında sensör shift sabitleme özelliği bulunuyor. Kısaca özetlemem gerekirse sabitlemede lens yerine daha hafif olan sensör hareket ediyor. Normal OIS'te saniyede 1000 defa hareket eden lensin aksine sensör shift teknolojisinde ise saniyede 5000 defa hareket eden sensör bulunuyor. Ancak bu sensör shift'in normal OIS'ten 5 kat daha iyi olduğu anlamına gelmiyor. Sadece normal OIS'ten daha iyi çalıştığını belirtmem gerekiyor. Fotoğraf için bütün teknik özellikleri bitirdiğimize göre şimdi ise bol manzaralı fotoğrafların tadını çıkarın.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break?
Can I take? Can I be your superhero? Superhero.
Fotoğraflarda gördüğünüz üzere aralarında bazı fotoğraflar hariç aşırı bir fark yok. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Her iki telefonda ışık yeterliyse birbirlerine fazlasıyla yakın bir performans sergiliyor. iPhone 15 Pro'da aşırı mavi çekmesini ben şahsen anlayamadım. Bunun için bir video çektim. Şimdi ise onu göreceksiniz. Samsung'da ise bazı fotoğraflar fazlasıyla sarı çıktı. Bu gördüğünüz fotoğrafların hiçbirinde herhangi bir efekt ya da düzenleme yapmadım. Hepsi kutudan çıktığı gibi çekti. Şimdi ise fotoğraf çekimi konusu aklımıza soru işareti kalmadığına göre video çekimlerine geçebiliriz. Yine fotoğraflarda olduğu gibi önce teknik özellikler, daha sonrasında ise video örneklerini göreceksiniz. Samsung 8K 30, 4K 30, 4K 60 gibi çekimler yaparken iPhone ise 8K 30 hariç diğer bütün çekimleri yapabiliyor. Samsung'da 8K 30 video çekimi sadece ana kamerasında olabiliyor. Piyasada 8K 30 video çekebilen çok az telefon var. 8K çekebilenlerin çoğu 8K 24 olarak çekim yapabiliyor. Bundan dolayı Samsung'u tebrik ederim. Ancak bana soracak olursanız hani Doğukan sen 8K çekim yapıyor musun diye, ben 8K çekim yapmıyorum. Fazlasıyla gereksiz bir alan kapladığını düşünüyorum. Ben 4K çekim yapmayı tercih ediyorum. Her iki telefonda videoların kalitesi ise fazlasıyla yakın. Ancak iPhone'daki netlik Samsung'a göre bir tık daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Samsung'da 4K 30 çekimde bütün lensler arası geçiş yapabilirken iPhone'da ise 4K 60'da bunu yapabiliyoruz. 4K 60'da çekebilen başka bir telefon şu anda yok. Samsung'da lensler arası geçiş yaptığımızda iPhone 15 Pro'daki kadar akıcı olmadığını görüyoruz. Yine her iki telefonun da lensler arası geçiş yaptığımızda renk doğrulukların fazlasıyla birbirlerine yakın olduğunu görüyoruz. Ancak Apple bu işi zirvede götürüyor diyebilirim. Sanki lensler arası geçiş yapmıyorsunuz da aynı kamerayla çekiyorsunuz gibi hissettiriyor. iPhone'da varsayılan olarak Dolby Vision HDR video çekimi açık olarak gelirken Samsung'da ise HDR video kapalı olarak geliyor. Her iki telefonda HDR video çekim ayarını ayarlardan değiştirebiliyoruz. iPhone'daki bu Dolby Vision HDR video çekimi aşırı iyi çalışırken Samsung'da ise bu özelliği neden koyduklarını şahsen anlayamadım. Renkler cansız ve video kalitesi düşüklüğü ise göze çarpıyor. Samsung'un bu HDR video çekimini düzeltmesi gerekiyor. Ben o yüzden kullanmıyorum. Samsung Galaxy S23'te en beğendiğim tarafı ise işte bu HDR video çekimi oldu. Bu HDR video çekimi dışında Samsung'un iPhone'dan alta kalır bir yanı yok. iPhone 15 Pro'da makro video çekimleri de yapabiliyorsunuz. Yani bu geniş açı kamerasının otomatik odaklaması sayesinde makro videolar çekebiliyorsunuz. Ve sonuçları fazlasıyla beğendim. Samsung'da iPhone'daki kadar yakınlaşamasanız da yine ana kamerasını yakın odak yapabilmesi sayesinde ana kamerayla yakından videolar çekebilirsiniz. Samsung'un video çekimlerine bir diğer beğenmediğim taraf ise Samsung'un geceleri aşırı sarı çekmesi. iPhone bu konuda daha başarılı. Renkler fazlasıyla gerçekçi. Her iki telefonun 3x telefoto kamerasının video çekimleri ise birbirlerine fazlasıyla yakın. Bu konu herhangi bir üstünlükleri yok. Her iki telefoto lenste de OIS bulunduğu için sallanmalar minimum düzeyde. Samsung video çekimlerinde maksimum 12x dijital yakınlaşma sağlarken iPhone ise maksimum 9x yakınlaştırma sağlayabiliyor. Daha fazla yakınlaştırma sağlamak isteyenler için bunda bir taktiği var. Şimdi ise size onu göstereceğim.
Şimdi ise daha fazla yaklaşmak isteyenler için nasıl yapıldığını göstereceğim. Bir taktik göstereceğim. Normalde S23 maksimum 12x, iPhone 15 Pro ise maksimum 9x yakınlaşıyor gördüğünüz gibi. Ama fotoğraf modunu alıp maksimum yakınlaştırmayı alıp buradaki deklanşöre basılı tutarsanız video çekmeye başlıyorsunuz. Aynı şekilde iPhone da yapabiliyor bunu. Gördüm. Burada önemli bir fark var. O da buradaki videoların 4K olmayışı. Burada görmüş olduğunuz gibi her iki videoda 1440'a 1920 çözünürlüğünde. Yani 4K çekmek istiyorsanız maksimum 12 ila 9x çekebiliyorsunuz. Bu şekilde sadece bu çözünürlükte çekim yapabiliyorsunuz. iPhone 15 Pro'da aynı zamanda ProRes video çekim mevcut. Bu özellik Samsung'da bulunmuyor. Bu özellik sayesinde ham videolar çekebilirsiniz ve bunları düzenleyebilirsiniz. Ancak boyutları ise fazlasıyla yüksek. Bendeki iPhone 15 Pro 128 GB olduğu için maksimum 1080p'de 30 FPS video çekimi sağlayabiliyorum. Ancak 256, 512 ya da 1 TB alırsam 4K 30 FPS'te ProRes video çekimi sağlayabiliyorum. iPhone 15 Pro'ya Type-C'nin de gelmesiyle birlikte harici bir depolama bağladığınızda 4K 60 FPS'e kadar ProRes videolar çekebiliyorsunuz. Bu özellik ise Samsung'da bulunmuyor. Yani Samsung ham videolar çekemiyor. Normal işlenmiş videolar çekebiliyor. Her iki telefonda ön kamerada 4K 60 FPS video çekimi yapabiliyor ve görüntüler fazlasıyla iyi. Şimdi ise video çekim modlarına gelelim. Her iki telefonda çektiğiniz kişinin arkasını bulanıklaştırmaya yarayan bir mod bulunuyor. iPhone bunda sinematik mod derken Samsung ise portre video diyor. Bu iki modda 4K 30 FPS'e kadar video çekebiliyor ve gayet iyi iş çıkarıyor. iPhone'da netlik ve renkler daha güzel olsa da Samsung'da netleme özelliği daha başarılı. iPhone'da kameranın önüne herhangi bir obje geldiğinde iPhone orayı kesinlikle odaklayamıyor. Samsung ise odaklama yapabiliyor. iPhone'da çalışması için sadece insan algılaması gerekiyor. Samsung ise buna ihtiyaç duymuyor. Herhangi bir şeye odak yapabiliyor. iPhone'da sinematik modda çekim yaptıktan sonra bize düzenleme imkanı sunabiliyor. Yani odağı sonradan değiştirmemiz mümkün ve bu işleri fazlasıyla kolaylaştırıyor. Samsung'da ise böyle bir düzenleme imkanımız maalesef bulunmuyor. Bunun nedeni ise iPhone önce normal video çekiyor, derinlik bilgisini ise yanına ekliyor. Bunu bilgisayara attığımızda görebilirsiniz. Ancak Samsung ise derinlik bilgisini o an videoya yazdığı için sonradan düzenleme imkanı bize sunamıyor. Her iki telefonda ise odaklar birden değil, yavaş ve güzel bir şekilde oluyor. iPhone'un video kalitesini ve rengini, Samsung'un ise bu netleme özelliğini gayet beğendim. Her iki telefonda da yavaş çekim modu bulunuyor. iPhone bunu 1080p'de 120 FPS, yine 1080p'de 240 FPS olarak sağlarken Samsung ise 1080p'de 240 ve 960 FPS olarak bize sunabiliyor. Samsung'da bulunan ultra çekim modu sadece 1 saniyelik çekime izin veriyor. Bu çekim modunda ister manuel olarak deklanşöre basarak, isterseniz de hareket algılamayı açarak kadraja herhangi bir hareketli obje girdiğinde otomatik olarak çekimi sağlayabilirsiniz. Hızlı çekim modu ise Samsung tarafından fazlasıyla başarılı. Hem 4K video çekim yapabiliyorsunuz hem de farklı farklı hızlar arasında istediğinizi seçebiliyorsunuz. Üstelik zamanlayıcı da koyabiliyorsunuz. Samsung aynı zamanda hızlara bastığınızda size Türkçe olarak nerede kullanacağınız hakkında ipucu veriyor. Tüm bunların yanı sıra Samsung'da fotoğraf ve video modu fazlasıyla mevcut. Şimdi bunların hepsine tek tek girsem video aşırı uzun olacak. O yüzden bunlar bir başka videonun konusu. Video tarafının teknik özelliklerini bitirdiğimize göre şimdi ise video örneklerine hep birlikte göz atalım.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Şu anda S23 ve iPhone 15 Pro'nun ön kamerada video çekimini gerçekleştiriyoruz. Her iki telefonda 4K 30 FPS video çekiyor. Mikrofon performansını aşağıdaki hoparlör simgesinden kontrol edebilirsiniz. Her iki telefonda performansı bu şekilde. Fotoğraf ve video örneklerini hep birlikte göz attık. En ince ayrıntısına kadar incelediğimizi düşünüyorum. Bu videomda tarafsız bir şekilde Samsung Galaxy S23 ile iPhone 15 Pro'nun kamera kıyaslamasını gerçekleştirdik. Diğer özellik kıyaslamalarını ise önümüzdeki haftalarda kanalımda görebilirsiniz. Eğer hala aklınızda sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Daha fazla içerik için takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.